Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Antalya bölgesindeyiz. Yanımızda konaklama sektöründen Cennet Hanım var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Cennet Hanım.
Hoş bulduk Sinan Hanım.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi biz buradaki güzelliklerden bahsedeceğiz ama ben öncelikle sizi tanımak istiyorum. Cennet Hanım kimdir?
İsmim Cennet Ararslar. Antalya Merkez doğumlu, doğumluyum. Ee, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri mezunuyum. Ziraat mühendisiyim kendim. Ee, eşimin ailesi e, vasıtasıyla aile şirketi olarak burada e, yaş, burada yaşıyoruz. Kumluca Adrasan'da.
Ee, peki bu işletmeyi açmaya nasıl karar verdiniz Cennet Hanım?
İşletmeyi ailemin aile şirketi olarak kurmaya karar verdik. Ailemin e, arsa, yer sahibi olarak burada e, yerleri mevcuttu. Aile şirketi olarak kurmaya karar verdik. E, eşimin e, ablasıyla birlikte ortak olarak bir şekilde burayı kurduk.
Ee, peki Cennet Hanım, müşterilerimizin size daha kolaylıkla ulaşabilmesi ve rezervasyon yaptırabilmeleri için sosyal medya hesaplarınızın kullanıcı adlarını alabilir miyiz?
Sosyal medya hesaplarımız, Instagram hesaplarımız mevcut. ADRASAN KEYFEDEĞER diye bizi bulabilirler.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.